Sevdacığım hadi hepimize çay doldur.
Peki ablacığım.
Oğlum ya hem bizi düşünüyor hem yemekleri yapıyor ya.
Şüpim. Kız Yasemin. Hı. Tatlım onları biraz ince aç. Fırında onlar kabaracak yani. Ha?
Tamam.
Hı hı.
Ne taktın kızım kafana çocuk gibi, bu ne böyle ya?
Abi dokunmasana tacıma.
Allah Allah. Bugünlerde de herkeste bir çiçek merakıdır gidiyor. Nedir anlamadım ha.
Seviyorum çiçekleri.
Dur takayım kafana. Ne zamandan beri?
Bugün yani her zaman seviyordum abi.
Evet. Siteyi kullanmak biraz karışık. O yüzden ben de siz merak etmeyin.
Yani iyi site güzel oldu da bir alan alamadık ki Şüpim. Onu nasıl halledeceğiz?
Aldık aldık.
Aa nasıl aldık ayol?
Ateş halletti her şeyi, merak etme.
Aa.
Ee, <laughs> şey ya bir arkadaştan ricada bulunmuştum da. Çok da öyle üstünde durulacak bir konu değil.
Hı. İyi o zaman herkes hızlansın. Gıda işleri de bende.
O zaman kurabiyeleri niye ben yapıyorum ya?
Çünkü tatlı kız neymiş? Sen hamurun kraliçesiymişsin değil mi?
Aman ya.
Kıl Kenan.
Ulan ne herifti ya vallahi billahi.
Size çay getirdim.
Aa, niye eksik onlar?
Sağ olasın.
Aa, gerçi pardon, Demir kahve seviyordu değil mi?
Yok ya Sevda zahmet etmiş çay yapmış. Bir de şimdi kızı kahve yapmakla uğraştırmayalım.
Aşk olsun Demir. Ben hemen gidip yaparım. Ayrıca Yasemin, ben çayı kocanla beraber yukarıda içersiniz diye düşünmüştüm.
Buna ne oluyor ya? Bu bizim iç işlerine mi karışıyor ya?
Yok ya tamam ben çay da kahve de istemiyorum ya vazgeçtim vallahi yeter tamam.
Abi bir kıpraşıp durmasana alamıyorum.
Bostan korkulu muyum kızım ben? Git başkasından al ölçünü. Bana ne ya? Tamam bitti. Ben bu kadar ölçü yok. Hadi ölçüsüzüm ben.
E kimden alayım abi? Kimden alayım ya? Babamdan mı alacağım? Eniştemden mi alacağım? Kimden alacağım ben?
Evet. Benden al. Ben de kendimce fitim.
Ben o anlamda demedim enişte.
Kız Türkiye'de kaç tane erkek Demir gibi? Çoğu benim kocişim gibi değil mi? Göbüşlü böyle.
Ateşten alayım ben.
Al. Al. Ondan al. Boş gezenin güler yüzlü kalfası zaten. Bizim gibi yüz saat merdane sallamıyor. on beş saat dikilir karşında hiçbir şey olmaz.
E tamam. Çok istedim madem. Ölçüyü benden al. Ben senin için bir ömür dikilirim de neyse. Ayşen. Hı? Şu modele bir baksana. Bak. Bu erkeklerin çok beğendiği bir kesim. Buna mutlaka bakman lazım. Bence portföyüne eklemelisin. Al.
Abi, Ateş'in gösterdiği şu modele bir bakar mısın? Ben emin olamadım. Eğer beğeniyorsan dikeceğim. Bir bakar mısın şuna?
Aa, Demir ne anlar ya?
Ben niye anlamıyorum oğlum ya?
Yok be birader, sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. O anlamda demek istemedim. Yani senin şahsına münhasır bir zaten tarzın var. Bu onun biraz dışında bir şey. O anlamda yani.
Vatkalı mı?
Evet ama zaten ihtiyacın yok. Senin omuzların geniş. İhtiyacın yok senin. Ters o ters. Heh, böyle getir. Şöyle alayım onu ben.
Yemin ederim ateşle oynuyorsun.
Hı.
Yaklaşmasana. Abim görürse rezil oluruz ve ölüm tehlikesi yaşarsın.
Bak ya Ayşe. Ben senin için bütün gemilerimi yakmışım. Senin haberin bile yok. Ne zaman anlayacaksın sana olan duygularımın gerçek olduğunu Ayşe? Anla şunu artık, anla.
Ne oluyor lan?
Amma sakar bu kardeşin de ya.
Aa iğne mi battı? Güzel olacak demek ki.
Acılı oldu ama neyse. Yani Ayşen ya tokat atarsın, ya iğne batırırsın, ya su atarsın. Nasıl bir sevme şekli bu anlamadım ki.
Sevdiğimi kim söyledi canım?
Gözlerin?
Hı? Ay.
Ne oldu be?
Ne oldu?
Tacım düşüyordu da.
O kadar ya.
Aman Ayşen Allah aşkına git papatya topla şunun daha düzgününü sana ben örerim ya. Hale bak ne hale gelmiş zaten.
Ama bu sıradan bir papatya değil.
Demir, o çay senin değil miydi ama?
Ya Sevda küçücük çay vermişsin bana. Bir tane kupa versene sen. O, o beni kesmez şimdi.
Hemen getiririm.
Ters sanki bu, yanlış kol yaptık gibi.
Doğru doğru.
Bana bakın. Herkesi uyarıyorum. Dolapta tam sekiz yüz on iki tane sarma var. Bir tanesi eksilsin. Hepinizden vallahi alırım hesabını ona göre.
Sen merak etme. Gerekirse ben buzdolabının önünde nöbet tutarım.
Ay tamam.
Bu nasıl soğan ya?
Enişte dikkat et, iki üç tanesini atmayasın. Ha. Bir şey diyeceğim. Bunu böyle zaten buraya tıklattık. Bak şimdi. Yani normal bir kalbi o kadar benzemese de. Yersen.
Sen niye dibime girdin ya?
Yok ne alakası var be.
Buyur Demir.
Sağ ol Sevdam.
Sevda?
Sevda?
Sevda.
Yani sevdamız. Şurada hangimiz bu kızdan bir çay kahve istese hepimize koyar ya.
Koyarım tabii.
Ben de onu diyorum.
Demircim bırak istersen sonra.
Değil mi?
Hı.
Hı.
Ay benim her yerim ağrıdı. Ben gidiyorum. Bu kadar benden.
E bunları bitirecektik, ne oldu?
Sevdan'la halledin siz. Kız da bir getir götür yapmaktan başka bir işe yarar. Ateş yürü.
Nereye ya?
Yukarı.
Ya iyi de yani bırak bari Ayşen boyumun ölçüsünü bitirseydi kız. Yarım bırakıyoruz işi.
Ben alacağım senin boyunun ölçüsü. Hadi yürü.
Şunu ben çıkarayım iğneler batmadan. Ah, şaka şaka batmadı. Hadi kolay gelsin herkese.
Gideyim de koyayım ocağa.
Ben de şunları.
Sen de onları.
Ben de şunu yapayım bari.
Baş başa kaldık.
Ha.
Biraz bizden mi konuşsak?
Yani geçen konuştuk, ben senin kafanı yarmışım. Sen çeyizine koymuşsun taşı falan. Bir garip muhabbet oluyor öyle yani.
Geçmişten değil Demir. Ben şimdi söylüyorum.
Ya şimdi boş ver şimdi. Şimdi acele edecek zaman değil ki. Şimdilerde şimdilerden geçiyoruz zaten. Ben yorulmuşum o ayrı.
Sana masaj yapayım o zaman ben.
Yap bakayım.
Yapayım yapayım.
Aşağı. Biraz daha aşağı. Heh.
Ya gerçek aşksan?